Merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Bugün sizlerle birlikte WordPress üzerinde yaşadığımız upload, upload max file size'ını hatasının çözümünü göstereceğim. Öncelikle şu yazıyı hemen şöyle kopyalayalım. WAMP server'ımız içerisinde şöyle P H P şeyin içerisinde, sekmesinin içerisinde P H P'nin dosyasına tıklıyoruz. Not defterinin açılıyor. Size farklı bir yerde açılabilir. C T R L F yapalım. Şöyle upload max file size'ımızı kopyalayalım. Şöyle gördüğünüz gibi iki megabaytlık bir alan ben şey yapmışım. Ama şöyle bir şey var. Çoğu eklenti, yani bazı eklenti WordPress'te dört megabit, beş megabit, on megabit. Sadece eklenti üzerinden düşünmeyelim bunu. Temalar, temalarımız da hemen hemen yirmi otuz megabit. Bu yüzden ben buraya şuraya iki yüz elli megabaytlık yer, iki yüz elli megabit diyorum, yer ayırıyorum. Daha sonradan dosyayı kaydedebilir ya da C T R S kısa yoluyla da kaydedebilirsiniz. Daha sonradan ben olayı çözdüm deyip hemen işte F beş yapıp tekrardan hani ben eklen, eklenti yüklemeyin. Öyle hemen olmuyor. Daha sonra da WAMP server'ımızı kapatıyoruz. WAMP server'ımızı tekrardan açmamız lazım. WAMP server'ımızı açtık. Daha sonra tekrardan geri geliyorum ve eklenti yükle diyorum. Dosya seç diyorum. Daha gerçi kendisini seçmiş. Hemen yükle diyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi hemen yükleme işlemine geçecekti. Biraz yavaş çalışıyor. Gördüğünüz gibi yükleme işlemine geçmiş oldu. Böylelikle, böylelikle sıkıntımızı gidermiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.